Toyota Corolla ailesi kanalımıza hoş geldiniz. 2021 model 1.2 Turbo Corolla Hatchback aracımızın LPG dönüşümünü gerçekleştireceğiz. Bahri hangi kiti tercih ettik aracımızda?
Abi aracımız direkt enjeksiyon olduğu için Prins VS2 DI kitimizi uygulayacağız.
Daha önce Toyota CHR'da da kullanmıştık. Aynı motor var bu araçta. Toyota'nın 1.2 motorlarında LPG kitimizde biz bir takım farklılıklarımız oluyor dönüşümü esnasında.
Evet.
Bunları anlatacaksın sen.
Evet abi, bunlar da şöyle 1.2'lerde manifold basınçları değiştiği için Prins'in EP500 regülatörünü kullanıyoruz.
Bakalım hemen EP500'e. Yani şöyle gayet kompakt, elektronik bir malzeme gibi duruyor.
Evet. Evet, küçük duruyor ama gayet güzel, başarılı bir regülatör. Yaklaşık 500 beygire kadar kaldıran bir regülatörümüz var.
Yani bu hacimde bu kadar güç ancak Prins'ten çıkar zaten.
Evet. Evet abi. Bunda da herhangi bir basınç ayarı yapmıyoruz. Programda ayarladığımız basınca göre regülatör basıncını ayarlıyor.
Atkinson Channel ile çalışan 1.2 motorlarda da biliyorsun silindir hacimleri çok düşük oluyor.
Hı hı. Evet.
Bu bizim için çok önemli bir özellik. Basıncı kendisi otomatik olarak ayarlaması, elektronik olarak ayarlanması aracı her daim sorunsuz bir şekilde çalıştırabiliyor.
Tabii. Hı hı. Evet. Enjektör herhangi bir yük bindirmeden gayet güzel bir şekilde basıncı dengeli bir şekilde tutuyor.
Harika. LPG tankımızı nereye koyduk?
LPG tankımızı araç hatchback bir araç olduğu için simit kullanıyoruz bu araçlarda isitmenin yerine. Herhangi bir yer işgal etmiyor. 42 litrelik bir LPG tankı kullanıyoruz bu araç.
Hatchback aracımızda bagaj konforumuzda kayıp olmadan kullanabiliyoruz.
Kesinlikle gayet düzgün bir şekilde oluyor.
LPG dolumunu nereden yapıyoruz?
Dolum ağzının benzin depo kapağını oraya bütün bir şekilde takıyoruz. Aparat kullanmadan, herhangi bir uğraşmadan direktman pompayı takıyor.
O zaman başlayalım montajımıza. Sen montajla ilgili detayları da videomuzda paylaşırsın.
Başlayalım abi. Tabii montaj esnasında detayları anlatacağım.
Hadi görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, montajımıza başlayalım. Hava filtresini sökerek devam edelim. Şu an turbo borusunu söküyoruz. Daha rahat çalışmak için. Turbo borumuzu söktük. EP500 regülatörümüzün montajını gerçekleştireceğiz. Şimdi uzatma aparatımız için hemen manifoldumuzu söküyoruz. İnterkolonumuzu söktük. Kelebek boğazımızı ayırdık. Kelebek boğazını sökerken su hortumundan mümkün olduğunca sökmüyoruz. Manifoldumuzu söktük. Delme işlemini gerçekleştirelim. Uzatma aparatımızın montajını gerçekleştirdik. Şimdi manifoldumuzu yerine takıyoruz. Kane enjektörlerimizi montajını gerçekleştirdik. Şimdi sırada dolum ağzımızın montajını gerçekleştiriyoruz. Bütün bir şekilde aparatsız. Tank montajımızı gerçekleştirdik. Bobinimizi, sensörümüzü taktık.
Yakıt borularımızı aracın benzin borularının olduğu yere uygun bir şekilde serdik. Son olarak Prins yazılımımızı yükleyerek montajımızı sonlandırıyoruz. Abi montajımız bitti. Yazılımımızı attık. Ayarlarımız da tamam. Sen de müsaitsen bir yol kontrolümüzü yapalım.
Elinize sağlık. Testimize başlayalım o zaman.
Çıkalım abi.
Evet arkadaşlar, yol testimize başladık. Bari LPG ile ilgili değerlerimiz nasıl?
Abi bildiğimiz gibi Prins Online yazılım kullanıyor. Şu anda bu aracı uygun kalibrasyonu yükledik. Şu an değerlerimizi kontrol ettiğimizde gayet stabil bir şekilde çalışıyor.
Ya Toyota CHR'dan da tanıdığımız bir motor zaten.
Evet abi.
CHR'da Prins'i sorunsuz bir şekilde kullanmıştık.
Hı hı.
Corolla CHR'a göre daha alçak bir araç, daha hafif bir araç.
Hı hı.
Performans değerlerimiz daha iyi.
Evet.
Yakıt tüketimi de CHR'a göre daha düşük.
Kesinlikle abi. CHR'da kullandığımız gibi bu araçta da EP500 regülatör kullandık. Farklı devir aralıklarında basınçlarımızı dengeliyor.
Bu motor alt devirlerde Atkinson çevriminde çalıştığı için rölanti devrimiz 500 devire kadar düşüyor.
Evet.
Yakıt avansını da çok kesiyor motor.
Hı hı.
Dolayısıyla LPG dönüşümü açısından oldukça zor bir motor. Ama EVP 500 durumu bizim lehimize çeviriyor.
Evet.
Yani Prins her koşulda maksimum performansı sağlıyor bize.
Evet abi. Prins'in ECU'suyla aracın benzin ECU'su birbirine gayet uyumlu bir şekilde çalışıyor.
Ya donanım olarak da benzer cihazlar zaten. Yazılım da kusursuz bir yazılım.
Hı hı.
Ama Kane enjektörünün hakkını yememek lazım. Dünyanın en hızlı LPG enjektörü. Benzine göre aynı değerlerde yakıt gönderebilmemizi sağlıyor bize.
Benzin demişken abi bu araçta benzin tüketimi de yok. Sadece ilk çalıştırmalarda bir benzin tüketiyor. Ondan sonra bir daha benzin tüketmiyor.
Kullanım açısından da ben benzine göre hiç fark hissetmiyorum. Spor moduna beraber deneyelim.
Evet abi.
Yani üst devirlerde kullanmamıza rağmen hiçbir fark yok.
Kesinlikle abi. Ben burada kontrol ettiğim zaman her şey gayet stabil.
Sonuç olarak 1.2 Turbo Corolla'ya LPG taktırmayı düşünenler için Prins'ten başka bir ürün tavsiye etmiyoruz bari.
Kesinlikle abi.
Ya VS2 Di bu aracın her koşulda sorunsuz çalışmasını garanti ediyor bize.
Evet abi.
Videomuzu sonlandıralım artık.
Evet.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayalım. Araçla veya LPG sistemiyle ilgili merak ettiğiniz soruları kanalımızın yorumlar bölümüne bırakabilirsiniz. En kısa süre içerisinde cevaplandıracağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Esen kalın.